Hastanedeydim, Çiğdem buradaydı, Aslı vardı.
Bak olsa desin ki bir de ünlenince bırakır seni.
Ay inşallah. <laughs> Bir de şöhret olunca beni bırakacakmış bak bir de.
Şöyle
Kendi memleketinizde
kendi Göztepe bugün var, yarın yok. Beşiktaş devam olur hocam.
İstanbul takımı tutmaktan vazgeçmeyeceksin yani.
Yok, geçmeyeceğim.
İyi yapmışsın.
<laughs> Ne hocam?
Çok zor süreçler atlattık bu hastalığın içinde. Eşim kolon kanseri iken. Ee, de o zaman da şey, e, alın hastanızı götürün dediler. E, ameliyatımız çok uzun sürecekti aslında. on yedi on sekiz saat sürecekti. Hocamız girdi, on dakikada geri çıktı ameliyathaneden. O an zaten biz bittik. Yer yarıldı, biz yerin içine girdik yani. Sonra sıcak kemoterapici arkadaşımız vardı. O bize çok yardımcı oldu sağ olsun. İsmail hocamızı önerdi. Ee, ondan sonra İsmail hocamıza geldik. Tekrar ameliyatı olduk. Tekrar sıcak kemoterapiciler girdi. Kemoterapilerimiz devam etti. Şu an iki senedir Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Eşim iyi, sağlığı yerinde. Allah daha da iyi etsin. Allah'ım bu tür hastalara hep şifa versin, kalıcı şifa versin.
Ameliyata aldılar beni. Saat sekizde ameliyathaneye girdiğimi hatırlıyorum. Girdim. Saat ondu. Sesler duymaya başladım. Koridorda beni götürüyorlar. Kendime geldim. Narkozun da etkisi vardı. Koridorda bir saati gördüm. Saat ondu. O zaman aklıma geldi bana bunlar bir şey yapmadı diye. Sonra yukarı servise çıkardılar beni. Baktım hanım ağlıyor, annem ağlıyor. Bir karışıklık var yani. Gelen giden eş dost bayağı kalabalıktı yukarısı. Soruyorum, kimse bana bir şey demiyor. Oradaki hoca alın hastanızı götürün demiş. üç ay ömrü var. Yapacağımız bir şey yok demiş yani son evre. Benim yapacağım bir şey yok demiş. Hasta doktor aramaya başladılar. Sıcak terapici Lale Hanım bize İsmail hocamızı önerdi. Ben hastanede yatarken hanım, kardeşim geldi hocayla görüştüler Lale Hanım'la beraber. İnceledikten sonra evrakları yüzde bir şansı var demiş. Ben bu ameliyatı yaparım demiş. Allah razı olsun hocamdan. on dokuz saat sürdü ameliyatımız. Başarılı bir ameliyat geçti. Şey gezmeye başladım, yürümeye başladım. İlk tekerlekli sandalye kullandım üç ay. Hiç yürüyemiyordum. Bu ilaçların etkisinde bacaklarım güçsüz kaldı. Çok zayıflamıştım. Sonra tekerlekli sandalyeden sonra yavaş yavaş bastonla yürümeye başladım.
Mahalle arasında yavaş yavaş yavaş. Şu an hobilerim var mesela. Ava gitmeyi seviyorum, dağlarda gezmeyi seviyorum. Şu an gayet çok güzel dağlarda geziyorum, ava gidiyorum.
Doğan Bey bize geldiğinde apendiks tümörünün dördüncü evresi dediğimiz karın zarı tutulumuyla beraber gelmişti. Bu durumlarda ideal tedavi bu bölgedeki yayılma alanlarının temizlenip sıcak kemoterapi verilmesiydi. Hastamıza bunu uyguladık. Hastamızda normalde beklenen sörvi altı aylık bir ömür biçilebilecekken bu teknoloji, bu yöntemle yaklaşık iki yıldır ona kazandırdığımız bir hayatımız var ve bu hayat çerçevesinde taramalarında yeni bir odak saptanmamış, saptanmadı. Tümörün tekrarı olmadı. Yani tümör kimde, hangi tedavi, hangi kime uygulanır literatüre göre konuşarak yapıyoruz. Bu tarz tedavinin iyi geldiği hastalıklar literatüre göre apendiks tümörü, kolon tümörü, özellikle kadınlarda jinekolojik kanserler dediğimiz yumurtalık ve rahim kanserinden ne beraber, cerrahisine beraber bu işlemin uygulanması tümörün nüksünü ve tekrarlanmasını riskini azaltmaktadır.